لِوَجْهِ اللّٰهِ. İnsanlara yedirmek. Resulullah dedi ki men fattara saimen, bir kimse bir oruçluyu iftar ettirse felahu ecruhu, onun ecri gibi aynı ona da sevap var. La yenkusu min ecrihi şey'en. Onun kendi sevabından hiçbir şey eksiltmez. Allah'ın Resulü bu ay içerisinde infak edenler, yedirenler, içirenler, o yemeği yedirenler ki dediler ki innema nut'imukum livecihillahi. Biz sizi ancak Allah için yediriyoruz. Nice garip, kuraba, miskin, yetim, bunları yedirip doyuranlar, onlara dediler ki innema nut'imukum, biz sizi yediriyoruz ama sizin bize böyle içten içe gönlünüz akıyor, gözlerinizde bir şükran beliriyor, bir minnet hissi ve duygusu etrafı sarıyor. Ama şunu bilmeniz lazım, biz bunu bunun için yapmıyoruz. İnnemâ nut'imukum, biz sizi ancak yediriyoruz. Ne için? Bunların derdi niye? Niçin yediriyorlar? Yemeği yedirenlerin derdini Cenab-ı Hak ne diye koydu? Onlar neye meftun? Onlar neye aşık? Neye sevdalı? Neyin özlemiyle bunu yaparlar? İnnemâ nut'imukum, biz sizi yediriyoruz livecihillahi, Allah'ın yüzü için. Yine geldik Cenab-ı Hakk'ın yüzüne, yani onun rızası, hoşnutluğu ve en netice varıp huzuruna geldiğinde kulun Cenab-ı Hakk'a bakması, Cenab-ı Hakk'ı görmesi ve Allah Azze ve Celle'nin de ona nazar etmesi. Çünkü Cenab-ı Hak kötülere nazar etmeyeceğini söyledi. La yanzuru ileyhim yevmel kıyameti. Allah kıyamet günü onlara nazar etmez. Ama iyiler, ama hangi iyiler dediğimizde Cenab-ı Hak eşleştirdi. Namaz ibadetinin ayrı bir güzelliği var. Diğer ibadetlerin ayrı bir güzelliği var. Cihadın ayrı bir güzelliği var. İnfakın ayrı bir güzelliği.